Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle Clash Royale'de 3000 kupa oluyoruz. 2600 kupa oldum. Videoya yani dosya işlenmiyor hatası geldi. Görüyorsunuz 2600 kupa oldum. Yorumlara hayırlı olsun yazın demişim. Tabii.
Yazmayın.
Bu sefer de 3000 kupayı hayırlısıyla alacağız. Son videomuz kardeşimle klan savaşı yapıyorum ki. Kardeşimi yendim. Mükemmel de bir videoydu. Baktım 26 dakika 15 saniyesinin hepsini izledim. Ama 34 görüntüleme aldı sadece. Benim dış 34 3 like 1 yorum. Evet. Beklediğim gibi olmadı bak. Mesela 19 görüntüleme alan lan biri bir videodan 5 like 2 yorum. Bu 34 görüntüleme almış. Bu bile çok az mesela. 84 olsa parkur yapıyorum 2 gibi. Tamamım. Ama 34 görüntülemede 3 like 1 yorum yani. Neden sevmediniz? Neden izlemediniz? Neyse, sizi fazla bekletmeden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yine ben hızlıca maçımızı açacağız. Görüyorsunuz son bir maç. Bu videoda çok kısa da olabilir, çok uzun da olabilir. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 3000 kupa bir adam geldi. Bol şans dedi, bol şans diyor. Valkür. Direkt kule dikti. Şövalye. Kulesine bombacı saldırdı. Oğlum menzilin ne kadar kısa senin bombacı. Al. Sadece kule dikiyor. Oo, bak bak bak. Bu adamı yeneriz. Tek maçta biter oğlum. Bak. Sesini kısayım. Bu oyun challenge challenge yapıyor herhalde arkadaşlar. Hızlıca bitecek maç. Yani çok kolay. Adam bir şey yapmıyor ki. Sadece bina dikiyor. Bak bak bak. Adamın asabını bozma. Doğru düzgün oyna. Oğlum bu yeni bir taktik mi ben bilmiyorum. Bu adamı pataklarız biz. Direkt içi... Oo, sadece bina var bunun destesinde herhalde. Farklı bir şey oynamıyor. 3000 kupa golem. Eyvah dostlar. Rakibin golemi olabilir. Eyvah eyvah.
Şu bina dikiyor sadece. Böyle bir golem destesi de yok. Böyle bir deste yok. İleriki seviyelerde de, ileriki kartlarda da böyle bir deste yok ki. Bak. Bak abi bu ne ya? Hep yerden havası da hiç kuvvetli değil. O yüzden ejderha bitti. Havası da kuvvetli değil. Ne yapacağım mesela? Sürekli çıkartıyor, sürekli çıkartıyor, sürekli çıkartıyor. Tamam. Böylelikle yukarıdakimizi aşağı alıyor. Yukarıdan vuran şeylerimizi aşağı vurdurtuyor. Uf, oğlum bu nasıl bir deste ama ya. Kolay, çok kolay bitireceğiz bu oyunu. Evrimimiz de geldi zaten. Şimdi o kule gidecek. Gitti bak. Aha. Diğere evet. Evet, evet, evet. Ama yeneceğiz oğlum. Çok kolay. Böyle uzatmalara taşı mesela, atak yapmıyorsun ki. Atak yapmıyorsun bir kere. Allah Allah, atak yapmayan oyuncu mu olur? Tabi defansı çok iyi, mükemmel bir defans da. Atak da yapacağım. Ataksız defans, defanssız da atağın hiçbir anlamı yok. Yani. Bak mesela zehirle bile yok edebilirim. Zaten adi ölüm ya. Hiç sıkıntı değil. Diğer kuleyi bayağı büyücü vurdu. Sadece bunları yaparsan yani hiçbir şey de yapamazsın. Atağa doğru bayağı. Bakın ya, bitti. Bu kadar.
İçi var. Peki biliyorum.
Evet ya, bu kadar. Aa, bitti. 3000 kupa olduk. Bir saniyenizi alalım. Bir saniye. Bravo, teşekkürler. Bir saniyenizi alalım. Evet arkadaşlar. Tamam, basalım artık. Çok kısa oldu. Ne yapacağımı biliyorum ama. Biraz daha uzatalım, istediğimiz zaman bitiririz. Yeni arenaya ulaştık. Şimdi yeni seviye sandığı açıldı. Bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tesla! Tesla! Uhuhu! Tesla! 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 Tesla!
Bakalım ne gelmiş. Şuradan. Aa! Niye? Ya oğlum çok seviyorum bunu ya. Ama elmasım yok. Neyse. Şimdi gelsin gelsin gelsin. İlk önce bakayım 13. Ha, şunları harcayalım. Ha. Golem oynuyor. Goleme harcayacağım bunu. Ender kartlar. Bunu da fırına harcayacağım. Fırın da bu aşamada açılıyor. Burada bir şeye fişekçiye mi harcasam? Fişekçi bu aşamada mı açılıyor? Yo. Tamam. Harcayacağım bunu. Harcayacağım. Hızlıca şunları bitirelim. Ne gelmiş bakalım. Bayağı şeyim var Allah'a çok şükür. Neyse. Rozetlere de baktık. Artık buraya geldik. Ah? Buraya değil, buraya geldik ha. Şunu yükseltelim ilk önce. Şövalye 10 seviye. Çok güzel. Evet, evet, evet. Alev topu gelsin artık Tesla. En altta değil mi la? Dondurucu. Aa, Tesla burada. Bir de şey geldi. Yeni minyon sürüsü geldi. Barbar şeyi geldi. Bak elit barbarlar geldi. Elit barbarları ilk önce kullanmam. Ama Tesla'yı kullanıyorum artık. Şu toptan sıkıldım. Şu toptan sıkıldım. Bu Tesla'nın evrimini de açacağım. Kısa sürede. Elit barbarlar. Şey deneyelim artık. Minyon sürüsünü deneyelim. Nerede minyon sürüsü? Burada. Bilgiye bak. Kullanalım direkt ya. Şimdi evrimin pek iş yapmıyor zaten. 5, 4. Şuna da şunu yerini değiştir. Çok güzel. Efsane bir kadromuz var arkadaşlar. Tamam, ilk barbarlar da deneyeceğim. Bak ilk barbarları da denemeyi düşünüyorum bakalım. Hatta şu an deneyelim. Şu an değil de deneyeceğim sıradaki maçta. Yok şeyin yerine. Kaldır. Göstereyim.
İlk barbarları koyacağım. Kullanacağım. Bunun yerine şunla da şunun yerini değiştirdik mi? Tamam. Şimdi denemesek de daha sonra deneriz. Hepinize bay bay diyorum. 2600 kupada dosya işlenmiyor hatası verdi. İnşallah bu videoda da hayırlısıyla size ulaşır. Hepinize bay bay diyorum.